Küçük hanımlar, küçük beyler, dersime hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Sevgili öğrencilerim, 5. sınıf konu anlatım videolarına başlamıştık. Söz gruplarında anlam konu anlatımını yapmıştık. Üstüne güzel bir etkinlik videosu paylaştım sizlerle. Bu dersimizde söz gruplarında anlam konusuyla ilgili güzel bir test çözeceğiz. 15 soruluk yanlış hatırlamıyorsam güzel bir testimiz var ve bu konuyu artık iyice pekiştireceğiz. Haydi dilerseniz hemen soru çözümüne başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi deyimlerin özelliklerinden biri değildir? Deyimlerde bulunan sözcüklerin yerine eş anlamlısı kullanılamaz. Evet, çünkü deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Eş anlamlısıyla dahi değiştirilemez. Deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Doğru. Yani dile yerleşmiş sözcüklerdir. Deyimi oluşturan sözcüklerin yeri değiştirilemez. Çünkü kalıplaşmış sözcüklerdi. Deyimler öğüt vermek için kullanılır. Yanlış. Öğüt verme işini atasözleri yapıyordu değil mi? Deyimler durumu tespit eder. Örneğin karşımdasın, benim çocuğumsun sen. <clears throat> Çok para harcıyorsun. Sana diyorum ki çocuğum çok para harcıyorsun. Paranı çarçur ediyorsun. Paranı çarçur ediyorsun. Bu bir öğüt müdür? Hayır. Durum tespitidir deyim. Sonra sana nasihat vermeye başladım. İşte paranı biriktir, şöyle yap, böyle yap. Bak kızım, bak oğlum, ak akçe kara gün içindir diyerek öğüt vermiş oldum değil mi? İşte ona da atasözü diyeceğiz. Peki ikinci soru. Su sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim içinde kullanılmıştır? Öğretmenim bak. Mecazlaşma ara olur mu? Yanındaki kelimeyle mecazlaşma ara. Bir bakalım. Bir bardak su istemişti sadece. Su istemişti. Şurada bir mecazlaşma var mı? Yok öğretmenim. Dolayısıyla burada deyim değildir. Eledik bunu. Elindeki parayı suya düşürdü. Suya düşürmek, hayallerimiz suya düştü dese olurdu. Ama bu bildiğin parayı suya düşürmek. Dolayısıyla burada da mecazlaşma yok. Bu konularda annemin suyuna gitmek lazım. Annenin elinde su var da ona mı gidiyoruz? Hayır. Onunla iyi geçinmemiz lazım diyerek bak burada bir mecazlaşma yaptı. Haliyle bu deyimdir. Balkondan su dökmek yasak bu sitede. Su dökmek burada bildiğimiz su dökmek, mecazlaşma yok. Haliyle deyim değildir. Peki devam. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyimin açıklaması yanlış verilmiştir? Elden ayaktan düşünce, elden ayaktan düşmek, kimse onu aramadı. Ne demektir? Kendi işini göremez hale gelmektir öğretmenim. Doğru. Bu spor dalında kimse eline su dökemez. Eline su dökemez. Ne anlama gelir? Bir kimsenin kendisinden üstün bir başkalarının da olabileceğini bilmesi midir bu? Hayır. Bu akıl akıldan üstündür. El elden üstündür. Değil mi? Bu anlamı veren bir atasözüdür. Kimse eline su dökemez demek ne demek? O alanda en iyisi o. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız bu.
Bıraksalar kızı bir kaşık suda boğacaktı. Bir kaşık suda boğmak bir kimseye çok öfkelenmek demektir. Unutmayalım. Müdürün değişmesi hepimizin ağzının tadını kaçırdı. Ağzımızın tadı kaçtı. Ne demek bu? Neşesinin ve keyfinin bozulması demektir. Haliyle cevabımız da B seçeneği olacaktı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim kullanılmamıştır? Yine aynı yöntem sevgili öğrencilerim. Bu haber yüreğime su serpti. Yüreğime su serpmek mecazlaşma. Al bunların hepsi senin. Tepe tepe kullan. Mecazlaşma, deyim. Kardeşi doğunca bizimkinin pabucu dama atıldı. Pabucu dama atılmak mecazlaşma. Babam bana sürekli ak akçe kara gün içindir. Bu öğüt veriyor. Öğüt verdiğine göre bu deyim olmaz. Öğretmenim bu atasözü olur. Doğru. Peki 5. soru. Yukarıdaki cümlelerden hangilerinde aynı anlama gelen deyimler kullanılmıştır? Her işte böyle ince eleyip sık dokur. Ne demek? Yani çok titiz davranır. Her şeyi eline yüzüne bulaştırdı. Bu ne demek öğretmenim? Yani başaramadı. Başarısızlıkla sonuçlandı. Bir eşya almadan kılı kırk yarar. Yani çok inceler, çok detaya bakar. İnce eleyip sık dokur. Evet, bunlar aynı öğretmenim. Şu 1'i ve 3'ü bir alalım. Her kafadan bir ses çıkınca toplantı bitti. Her kafadan bir ses çıkması ne demek? Herkesin gümbür gümbür konuşması demektir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3. Cevap C seçeneği olacaktı. Peki. Değerli kişi bulunduğu yüksek yerden uzaklaştırılınca ya da sosyal konumunu yitirmekle değerinden düşmez anlamına gelen atasözü hangisi olabilir? Altın yere düşmekle pul olmaz. Bir düşünelim şimdi. Altın çok değerli. Pul hiçbir değeri yok. Altın cebindeyken atıyorum gramı 1000 liraysa çöpe atsan o altını hala gramı 1000 liradır değil mi? Yani değerli bir kişi bulunduğu yüksek yerden uzaklaştırılsa da yine o değerlidir. Altın çöpe de atsan yine pahalı değil mi? Haliyle altın yere düşmekle pul olmaz. Evet, tam anlamıyla buydu. Güvenme varlığa düşersin darlığa. Çok açık ne demek istediği. Adamın iyisi iş başında belli olur. Yani çalışırken anlarsın ne olduğunu. Ateş düştüğü yeri yakar. Yani dert kiminse dert en çok onu etkiler anlamında bir atasözüydü bu. Peki 7. soru. Yukarıdaki sözcüklerin oluşturduğu atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Akılsız düşman dosttan akıllı hayırlıdır. Nedir bu kıymetli öğrencilerim? Akıllı düşman, akıllı düşman, akılsız dosttan hayırlıdır. Evet, böyle olacak değil mi? Bir bakalım, akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Evet, cevabımız A olacak. Ne demek bu? Yani akılsız bir dostun varsa sana çoğu yerde zarar verebilir. Bırak akıllı bir düşmanın olsun, onu tercih etmen gerekir diye bir öğüt veren bir atasözü. Aşağıdaki atasözlerinin hangisi çalışmakla ilgilidir? Çalışmak. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş. Yani yazın O Ağustos böceğiyle karıncanın hikayesini bilirsiniz. Yazın gölgede takılıyor. Kış geliyor, çuvallar boş, karnı aç. Çünkü yazın çalışmadı. Değil mi? Çalışmadı. Evet, cevabımız A seçeneği. Birlikten kuvvet doğar. Bu hani birlikte beraberliğe vurgu yapan bir atasözü. Sinek küçüktür ama mide bulandırır, işte iftira vesaire. Bununla ilgili bir atasözü. Keskin sirke küpüne zarar verir. Bu da öfkeyle alakalı bir atasözüdür. Unutmayalım. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi kişinin alın yazısında bir kötülüğe uğramak varsa ne yapsa bunun önüne geçemez, olacak olan olur anlamına gelen bir atasözü. Şimdi üzüm üzüme baka baka kararır. Bu kimle gezersen onun gibi olursun bir müddet sonra anlamındadır. Söyleme sırrını dostuna, o da gider kendi dostuna söyler. Bu da sırrını kimseye açma diyor. Son pişmanlık fayda vermez. Çok açık ne demek istediği. Akacak kan damarda durmaz. O akar. Yani başımıza gelecek olan gelir. Sen ne kadar tedbir alırsan al, başına gelecek olan gelecektir. Buradan şu anlaşılmasın. İyi o zaman hiç tedbir almayalım demeyeceğiz elbette. Biz yine tedbirimizi alacağız. Peki. 10. soru. Ev alma komşu al atasözü ile aynı doğrultuda olan atasözü. Ev alma komşu al. Komşu çok değerli. Yani evin olacağına komşuların olsun demeye getiriyor değil mi? Bir bakalım. Bülbülü altın kafese koymuşlar. Ah vatanım demiş. Bu ne demektir? Özgürlüğe bir vurgudur bu. Geçtim. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Evet. Komşuluk vurgusu var yine değil mi? Başa gelen çekilir. Çok açık. Ne ekersen onu biçersin. Yani şu an ne yapıyorsan, ne emek harcıyorsan ileride onun getirilerini yaşarsın demek istediği. Peki. Söyleyeni belli olan bir duygu, bir düşünce anlatan kısa ve özlü sözlere ne denir? Kısa ve özlü sözler bizi atasözlerine götürüyor. Söyleyeni belli olan dediğine göre atasözüne çok benzeyen ne var? Özdeyiş vardır değil mi? Evet. 12. soru. Yukarıdaki özdeyişte aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiştir? Bir şeyi bildiğin zaman onu bildiğini göstermeye çalış. Bir şeyi bilmiyorsan onu bilmediğini kabul et. İşte bu bilgidir. Konfüçyüs burada bilginin ne olduğunu anlatmış. Bir bakalım. Bilmemenin ayıp olmadığı geçelim. Bilginlerin önemi geçelim. Gerçek bilginin ne olduğu, evet tam olarak da zaten sonunda bunu söylemişti. Bilginin değerli olduğu, evet değerli ama Konfüçyüs'ün derdi bu değildi. Peki 13. soru. Atasözü ve özdeyişin farklı olan yönü hangisidir? Bunu biraz önce gördük. Evet. Atasözünün söyleyeni belli değildir. Özdeyişin söyleyeni bellidir. Yaşantılar sonucunda ortaya çıkma ikisinde de var. Bir ders verme ikisinde de var. Cümle biçiminde olma zaten ikisinde de mevcuttur. Peki 14. soru.
Verilen özdeyiş ile aynı anlama gelen atasözünü arayacağız. Düşünmeden konuşmak, nişan almadan ateş etmeye benzer. Düşünmeden konuşursan o laf ağızdan çıkmıştır artık. Onun dönüşü yok. Bir de nişan almadın Allah bilir nereye gitti. Bir bakalım. Akıl akıldan üstündür değil elbette. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. İlgisi yok. Atılan ok geri dönmez. Bir düşün önce, düşün. Konuşmadan önce bir düşün. Ağzından çıkanlara bir bak. Karşındakinin kalbini kırıyor musun? Değil mi? Bunları düşün. Attığın zaman oku geri dönmez çünkü. Bin bilsen de bir bilene danış. Burada da hani birilerinden akıl almaktan çekinme gibi bir öğüt söz konusu. Peki 15. soru. Önemli olan kaliteli ve nitelikli olmaktır anlamındaki özdeyiş aşağıdakilerden hangisidir? Kaliteli ve nitelikli. Nitelik, nicelik. Nicelik sayıyla ilgilidir. Nitelik özellikle ilgilidir. Yani sayımızın çok olması değil de kaliteli olmamız, nitelikli olmamız önemli. Bir bakalım. Büyük başarılar değerli annelerin yetiştirdikleri seçkin çocuklar sayesinde olmuştur. Biraz yakın ama dursun, dursun. Bir işi yapmak için neden yarını bekliyorsun? Bugün de düğünün bir yarını değil mi? Burada zamana vurgu var. Geçtim. Büyük başarılar kişiyi aptallaştırmadığı takdirde kişi alçak gönüllü olur. Alçak gönüllülüğe bir vurgu var. Geçtim. Bir milletin büyüklüğü nüfusunun çokluğu ile değil, akıllı ve fazilet sahibi adamların sayısıyla, yani kaliteli ve nitelikli adamların sayısının fazla sayısıyla belli olur. Evet, bu tam anlamıyla karşıladı. Atatürk'ün sözü de karşılıyordu ama Victor Hugo'nunki daha net karşıladı. Cevabımız bu sebeple D seçeneği olacaktı. Evet sevgili öğrencim, kaç doğru kaç yanlış benimle paylaş. Yorumlarda konuşalım. 15 soru vardı. Kaç doğru kaç yanlış yaptınız? Birlikte konuşalım, değerlendirelim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.